Ah, şu ipi çeksem ne olur acaba? Aa! Hadi bakalım. Ha. İlk ben açabilir miyim? Ay, bu çok heyecan verici. Oo, şuna bak. Bu dev bir jöle bloğu. Bıngıl bıngıl. Vay. Ah, bir şey denemek istiyorum. Bu eller birer silah. Gel hele. Sen iyi misin Eni? Dur sana yardım edeyim. Ne yapıyorsun sen? Güven bana, dikkat. Oo. Ay. Lezizmiş. Sana söylemiştim, ölümcül silahlar, etkilendin mi? Çok havalıydı. Hmm, jöle ayıcıklara bayılırım. Pekala, sıra bende. Oo, gümüş jöle ayıcıklar. Eni şuna bak. Çok leziz. Neyse boş ver. Çok lezzetliler. Bir dakika. Bunlar gümüş jöle ayıcıklar mı? Ben de biraz istiyorum. Bana da bir tane verir misin lütfen? Hayır, hayatta olmaz. Peki bir planım var. <laughs> Sana bir şarkı çalayım. Yeteneklerimin sınırı yok. İşe yarıyor. Budur işte. Gelin bakalım. Hey, bunu sadece sen mi çalabilirsin sanıyorsun? Geri dönün bakalım. Ama... Aa, iyiymiş ha. Pes et Eni. Bunu bütün gün yapabilirim. Uyumsuz çalıyorsun. Ah, evet, ben klasik müzik eğitimi aldım. Yeter, bu kişisel meselem artık. Bakın bize bir şey söylemeye çalışıyorlar. Müziğimiz o kadar da kötü değildi. Aa, kaçıp gittiler. Hey, benim suçum değil. Bir, iki, üç, başla. Oo, bu farklıymış. Daha önce hiç pembe yumurta görmemiştim. Bunları yememiz mi gerekiyor? Hmm, bir tuhaf kokuyor. Emin olamadım. Önce Eni'nin kendisininkini denemesini bekleyeyim. Yumurtalara pek bayılmam. Ne yapacakmışız yani? Aa, buldum. En garde. Ah, aman ne güzel. Çocukluk yapma Justin. Aa, buldum. Hadi yarışma yapalım. Eğlenceli olacak. Bana uyar. Bir dakika alıştırma yapmam lazım. Bu kolay olacak. Tamam, şimdi alıştım. Hadi o zaman. Yarış yapmalıyız. Geliyorum.
E, o kadar hızlı gitme. Bunu beklemiyordum. Yavaş yavaş git, tamam mı? Başardım. Ay, çok korkuyorum. Dur yavaşça. Ah. E, bu çok zor. Dikkat. Ucuz atlattım. Eni'nin önden gitmesinden memnunum. Ay! Hallettim. Beni bekle. Yo! <laughs> Ben kazandım ezik. Hayır. Yumurtam. Tüh. Bayağı eğlenceliydi. Aynen. Oo, hazır mısın? Önce sen. Ha? Dev bir kalp. Peki. Oo, bu müthiş. Alabilir miyim? Bunu mu? Buyur. Teşekkürler. Sen de benimkini al. Bu harika. Bayıldım. Mutlu olmasına sevindim. Bakalım bunun altında ne varmış. Pekala, bu daha iyi. Bunu bir deneyeceğim. Hmm, iyiymiş. Justin, sanki ruj sürmüş gibi görünüyorsun. Ne? Ha, evet, yakışmış ama. Acaba bana da aynısı olur mu? Ne dersin? Öğrenmenin tek yolu var. İşe yaradı mı? Evet, iyi görünüyor. Bir baksana. Aa, bu tona bayıldım. Sana da yakışacak. Sanırım haklısın. Yanağımı bir daha yıkamayacağım. Ay, ne şeker. Ah. Vay canına, şuna bak. Çok güzel. İnsan yemeğe kıyamaz. Ama yine de yiyeceğiz değil mi? Evet. Önce ben. Hayatta olmaz. Bırak. Dur. Niye pastayı ikiye bölmüyoruz? Tamam, bence bu iyi bir fikir. Bir ölçeyim. İnce hesaplanmalı. Hmm, düşünmem gerek. Buldum. Bu işe yarar. Şimdi pastanın alanını bulmak için pi r kare dediğimizde r'de yarıçap olduğuna göre r'yi bulmak için de kesmek lazım aslında. Aa, bir dakika. Tamam, ben pasta yemek istiyorum. Justin de yemek istiyor. Hadi ama acıktım. Bitmedi bir türlü. Yardım edeyim. Tam ortadan. Hmm, çok leziz görünüyor. Bunu almalıyım. Gel bana. Çok leziz. Sen hiç sofra adabı diye bir şey duydun mu? Dur, nasıl olduğunu göstereyim. Giysilerimi kirletemem.
Mükemmel bir dilim ve mum ışığı da olmalı. Bak, o kadar da zor değil. Bir şey mi dedin? Çok saçma görünüyorsun. Yemeğimin tadını çıkarmalıyım. Bir dilim daha istiyorum. Vay canına, en iyi bak. Şimdi ne var? Oo, ben de bu tarafa bakayım. Bulamıyorum. Hadi ama. Ah, bunun içinde göz yuvarları var. Çok yumuşaklar. Hey Justin. Dur şimdi, en iyi işim var. Aman iyi. Haha, bir planım var. Aa! En iyi, sana meşgulüm dedim. Ne var? Be. İyi. <laughs> Amma korktun. Hiç komik değildi. Hadi bakalım. Ha? Bu hayal kırıklığı oldu. Minicik. Bir dahaki sefere şansın yaver gider. Kötüsün ama belki bu işime yarar. İşe yarıyor. Vay canına. Bak. Oo. Bu bayağı zekice. Neyse kendi yiyeceğimi deneyeyim. Acaba tadı nasıl? Hadi bakalım. Biraz ekşimsi. <laughs> Oo, zor bir işti. Daha ne kadar büyüyecek? Oo, bence bu kadar yeter. Bu kadarı benim için yeterli. Böyle daha iyi. Şimdi bakalım içinde ne var? Bir piramit daha mı? Kokusunu alıyor musun? Sanırım yenilebilir bir şey. Evet öyle. Hey, en iyi denemek ister misin? Ben mi? Oh, teşekkürler. Hmm, çok leziz. Tamam, sıra bende. Hmm, çok iyiydi. Hey, bir fikrim var. Şekerleri jöle tabağa döküyorum. Sonra rulo yapıyorum. Sanki şeker dürüm gibi. Dürüm mü dedin? Hadi paylaşalım. Yarısını alabilirsin. Teşekkürler. Sabırsızlanıyorum. Bu e, fena değil. Senin piramidin daha iyiydi ama şeker şekerdir. Ay, çok ekşi. Evet, piramidimden biraz daha ister misin? Evet, lütfen. Pembe ve gümüş rengi ikisi de leziz görünüyor. Sen yemek için hangi rengi seçerdin? Bize aşağıda yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.